Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ağustos Perşembe ABD Saratoga Hipodromu'ndaki yarışlarla ilgili altılı ganyan yorumlarımla karşınızdayım. İlk koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre, dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir satış koşusu. Koşuya 2-2 ekürü olmak üzere toplam 11 safkan koşuda start alacak. Yarış 20.54'te başlayacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Burada iki isim önereceğim. Fair Regis'le ekürü olan Olendon birinci öncelikli olarak yer vermek istediğim isim. Fair Regis koşu kuma alınırsa start alacak arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Olendon koşu performansına baktığımızda son iki startında ikinci olan bir isim. 1700 metre ve 1100 metre çim pistte Tampa Bay ve Saratoga buradaki hipodromda son startında her ikisinde de ikinci olan bir isim, son startında boyun farkıyla ikinci olmuş 1100 metre çim pistte. Aynı koşuda üçüncü olan Turfway var. 7 numaralı. Joel Rosario ile <clears throat> start alacak olan bir isim. Olendo'nun ikinci olduğu koşuda üçüncü olan Turfway bu ilk ayak için yeterli gibi gözüküyor. İlave olarak Palace Avenger var burada arkadaşlar. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim, mutlaka kuponlarınıza eğer böyle bir durum gerçekleşirse yazmanız gereken bir isim. Bu hipodromda 1200 metre kum pistteki son startını yarım boy farkla Jose Ortiz'le kazanmış bir isim. Koşu kuma alınırsa yazmanız gereken bir isim diye değerlendiriyorum. Geldik ilk ayağın yabancı ganyan oranlarına. Olendon 2.87, Turf var 3.25. Biraz aşağıya doğru alayım. Belki istifade etmek isteyen arkadaşlar olur diye. Originator 4, Fair Regis 5, Lisa Star 5, Lost Ticket 6, Bertanda 8, Jump for Joy 9, Antique ve Kittens Cover Girl diye gidiyor. Bu web sitesi bir sonraki yarışı hazırlaya dursun. Geldik ikinci ayağa, altılı ganyan ikinci ayağı 1800 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus şartlı bir koşu. Arkadaşlar burada bir öncelik sırası vereceğim ama bütün atların geliri var gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu ayağı kapatmanız taraftarıyım.
Şöyle ki koşu performanslarına bakalım. İlk olarak 6 numaralı Grit and Glory öne çıkıyor. Son startını kazanmış 1800 metre kum pistte bu hipodromda 16 Haziran'da 1.52.92 derecesiyle. Grit and Glory'den sonra Naughty Prince geliyor. O da son startını bu hipodromda 1800 metrede 1.52.11 derecesiyle kazanmış bir isim. Into Mischief yavrusu Naughty Prince. 4 numaralı First Rate var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. 7 Haziran'da bir önceki startında yarım boy farkla ikinci olmuş. 2 numaralı Blood Moon geliyor sırada. Luis Saez'le start alacak bir isim. 1 numaralı Heirloom Kitten son startını 9,5 boy farkla kazanmış. 1600 metrede maiden koşuyu. Geriye bir tek 3 numaralı Bobby from the Pound kalıyor. O da son startını Belmont Park'ta kazanmış. Dolayısıyla bütün ben <clears throat> pardon, öne çıkan bir isim göremedim. Bütün atların hemen hemen performansları aynı gibi gözüküyor. Dolayısıyla haş yapmanızı öneriyorum. Bu ikinci ayağın yurt dışı bahislerine bakalım. <clears throat> Grit and Glory 2.88, First Rate 4, Blood Moon 4.5, Heirloom Kitten 6, Naughty Prince 13 ve Bobby from the Pound'da 19 lira ganyana sahip an itibariyle. Bu bir sonraki koşuya gitsin. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Bir maiden satış koşusu arkadaşlar. 3 ve yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte koşuda gördüğünüz üzere 13 isim start alacak. <clears throat> Burada ilk öne çıkan isim 12 numaralı Dream Chasing, Manuel Franco ile start alacak olan koşu performansına bakacak olursak Dream Chasing Manuel Franco ile start almış. Son startında da aynı jokeyle ikinciliği var. Belmont Park'ta 1200 metre çim pistte 12 Temmuz'da. Dream Chasing'den sonra 6 numaralı She's So Naughty geliyor. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. O da 10 Temmuz'da Belmont Park'ta 1200 metre çim pistte ikinci olan bir isim. Bir sonra yer vermek istediğim safkan 2 numaralı New York Supreme, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Koşuya nazaran 3 grup koşularda start almış önceki koşularından ve son olarak da Jose Ortiz'le start alacak olan Robin Sparkles Kariyerinde ikinci kez start alacak olan bir isim. Kuponlarınızda yer vermenizde fayda var. 12, 6, 2, 3. Burada bir de 10 numaralı Hey It Is Tati var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan isim. Bir tane daha var, 13 numaralı. Eğer koşu kuma alınırsa bu 10 ve 13 numaralı isimleri de yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Geldik yurt dışı bahis oranlarına. 3. ayağın Dream Chasing, Madame Deputy, Hey It's Tati. Tabii bu isimler koşu kuma alınırsaydı 13 ve 10. Dream Chasing, She's So Naughty, She's So Naughty, Frenchie For You, Robin Sparkles, Bonus Baby, New York Supreme diye gidiyor sıralama. Big Red Girl, William Machine, Prairie Tales, Tucking, Smoking Hot Kiss. Bu bir sonraki koşuyu açalım. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Arkadaşlar ben burada Risky Mandate'yi tek tutuyorum. Koşu performans, koşu şartları 3 ve yukarı dişi İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte şartlı satış koşusu. Risky Mandate David Cohen'le start alacak olan isim. Koşu performansına bakalım. Risky Mandate kariyerinde 5 kez start almış, ikisini kazanmış. Sonra bir grup 2 koşuda üçüncülüğü var. 1200 metre. Bütün koşularını kum pistte koşmuş. 1200, 1300 ve 1400 metrelerde. Son startında da listed koşuda üçüncü olmuş bir isim. Bana göre bu koşuyu kazanacak kapasitede bir isim. Hata yapması durumunda devreye girecek olan Off Topic var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse Risky Mandate'nin yanına Off Topic'i ekleyebilirsiniz. Ama ben bir numaralı Risky Mandate'nin bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Gelelim yurt dışı bahis oranlarına. İkisi de gördüğünüz gibi birbirine çok yakın arkadaşlar. Off Topic'i birinci vermiş 2.37 ile Risky Mandate 2.38. Biraz risk adından da adıyla orantılı olarak biraz riskli de olsa Risky Mandate'yi tek tutuyorum bu ayakta. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte bir maiden koşu. Gördüğünüz gibi bir ekür olmak üzere 12 isim start alacak. Burada 2 numaralı Teen White Duke öne çıkan bir isim.
An itibariyle de %41 ganyan oranına erişmiş. 2 numaralı Teen White Duke'un koşu performansına bakalım. Kariyerinde 3 kez start alıyor. 3. 3. ve 2. olmuş. Son startında 1100 metre çim pistte bu hipodromda 19 Temmuz'da bir boy farklı ikinci olmuş. Yine aynı jokeyle ilk yer vermek istediğim safkan Teen White Duke. Bir sonraki isim 10 numaralı Chulainn, Jose Ortiz'le kariyerinin ilk startını alacak olan bir isim. Cantaros yavrusu. Cantaros'un tayları ilk koşularında güzel koşuyor, süratli koşuyor. Bu koşuda 1100 metre çim pistte uygun bir isim 10 numaralı Chulainn. 10 numaradan sonra 8 numaralı I Am Blaming You var. O da kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. Luis Saez'le start alacak. I Am Blaming You'dan sonra 7 numaralı Daggerboard var. Javier Castellano ile kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim. Ve bu ayakta son olarak 3 numaralı It's a Gamble Joel Rosario ile, o da kariyerin ilk startında yer vermek istediğim son safkan 5. ayakta. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakalım. Teen White Duke geliyor ilk sırada 2.87. Chulainn, I Am Blaming You, It's a Gamble, Daggerboard, Eagle Orb, Let's Work Out, Charm Game Dinner, Charge My Dinner, Dancing with Stars, Strong Desire, Tom Church, Boston Bieber. Bu son koşuyu hazırlıyor dursun. Geldik altılı ganyanın son ayağına. 1700 metre çim pistte 3 yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. Koşuda 8 isim yer alıyor. İlk tuttuğum isim 6 numaralı Bray. Koşu performansına bakalım. 1700 metre çim pistteki son startını kazanan bir isim bir boy farkla. <clears throat> Aynı şekilde 3 numaralı Mandate var. Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. O da 1700 metre son startını bu hipodromda 1.42.94 derecesiyle kazanmış. 6 numaralı Bray'in derecesi de 1.42.44, 1600 metre çim pist her ikisi de. Bu Belmont Park'ta Bray. 3 numaralı Mandate'de Saratoga Hipodromu'nda. Son startını gene bu hipodromda kazanan aynı mesafede 1700 metrede 26 Temmuz'da Turn of Events 2 numaralı, o da son startını 1.40.91 derecesiyle kazanmış 1700 metre çim pistte yarım boy farkla.
Bu 3 ismi 6, 3 ve 2'yi ayrımsız olarak yazmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak da bütçeniz müsaitse John Velazquez'le start alacak olan Battalion var. Sürpriz olarak bu 3 ismin hatası durumunda koşuda bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Son bir önceki startını 30 Mayıs'ta 1600 metre çim pistteki startını kazanmış. Son startında da bu hipodromda ikinci olmuş bir isim. Dördüncü isim olarak kuponlara eklenebilir diye düşünüyorum. Geldik bu ayağın yabancı ülke sıralamasına, ganyanlarına. Mandate 3 numaralı Mandate 3.50, Battalion 4, Bray 4.33, Turn of Events 5. Daha sonraki sıralama gördüğünüz gibi Quiet Out East 11, Mithraism 21, The Sinner 21, Operative 26 ganyanıyla yer alıyor. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. İlk ayak 1 numaralı Olendon ve 7 numaralı Turfway var. 9 numara koşu kullanılırsa start alacak olan Palace Avenger. İkinci ayağı H yaptık biliyorsunuz ama öncelik sıralaması şu şekilde. Üçüncü ayakta 4 isme yer verdik. 12, 6, 2, 3, 10 ve 13 koşu kullanılırsa koşacak isimler. Dördüncü ayakta 1 numaralı Riski Mandate'yi ben tek olarak öneriyorum. Bütçesi müsait olanlar 5 numaralı Off Topic'i de yazabilir yanına. Beşinci ayak Tin White Duke'la başladı. Kantaros yavrusu Chulainn, I Am Blaming You, Daggerboard ve It's a Gamble geliyor 3 numaralı. Son ayakta da 3 isim vardı. Bray, Mandate ve Turn of Events son 1600 metre pardon 1700 metre çim pistteki son startlarını kazanan isimler birbirine yakın derecelerle. 2 numaralı Turn of Events biraz daha düşük, güzel bir derece yapmış diğerlerine nazaran. 5 numaralı Battalion'da Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Bütçeniz müsaitse onu da kuponlarınıza ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Hepinize mutlu bir perşembe günü diliyorum. Bol şanslar.